Merhaba arkadaşlar, oyun ve bilgiler bilgiler kanalına hoş geldiniz. Daha çok video isterseniz aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen oyunumuza geçelim. Oyunumuza Happy Wheels. Ee, bunu ben e, like'larınıza göre bunun bölümlerini devam ettiririm. Hemen şuradan play count diyelim ve başlayalım. Şuradan şuna başlayalım. Koca kafalar, koskocaman kafalar. Hey sen, öl. Kıçımı bırak, kıçımı bırak. Hey. Kan. Evet. Ne oldu lan? Kıçıma, kıçıma girmiş. Açık ya. Bu neymiş? Ha. Oo, o kadar zenginim ki şu ipi tutmaya bile gücüm yetmiyor. Oo, o kadar zenginim ki şu ipi tutmak bile istemiyorum. Oo, o kadar zenginim ki şu şeyden bile çıkmaya ben istemiyorum. Kendi kendine çıksın. Evet, öldüm. Ha onu kafasının üstüne getirdim. Evet. Şuradan Tismont diyelim ki oynanan bölümler gelsin. Bu neymiş? Hı, tamam. Ah be. Ha salak. Hı, şu ikinci salağa bakın. Şu üçüncü salağa bakın. Var ya, beni görür görmez üstüme gelmişsin bari. Evet. Şu salak ya. Hakikaten salak.
Ah be. Hadi la bu bölümü geçeceğim ben. Ah kafam girdi, ölmedim. Lan! Yeter ha. Çık yap. Başlarım bölümüne. Gel şuradan. Hı. Öyle öl yere. Sonra şu mu? Ha tamam. Sen de öldürün, bacağım gitti zaten. Ayağım koptu yerinden. Ayağım. Ayağım takılıyor ne? Evet takılmıyormuş. Çık git. Şunu şöyle zıplat. Öl. Şunu. Ah. Ah. Evet. Evet kurtuldum. Ya bla bla şu yolda bla bla. Şu küçücük şeyi buldum değil mi? Şu küçücük kılıncı buldum. Neyse gel. Kesin mi donduruyordur? He şey yapıyormuş. Donuyormuş. Şöyle zıpla. Zıpla lan şuradan. Ha. Ama o beni öldürür de. Hay. Hay. Oo. Oo ölüm. Ölüm. Az daha ölüyordum. Hmm, şuradan da zıpla. Ya hadi zıpla. Ya kafam girdi. Çıkart şuradan ya. Ayağını mı koklatayım, git ya. Zıpla sen de şuradan ha. Yeter ha. Hadi hadi. Ya hadi ya işte ya. Allah'ım ya Rabbim. Ah be öldüm. Yeneceğim aga ben bu bölümü. Ben bir şeyi kafaya taktım mı yaparım. Of. Ha, bu sefer giremezsin la eşek. Düş la yere sen de. Sen donuyorsun değil mi? Tamam, iyi bir yerde. Ya Allah'ım ya Rabbim, iyi bir yerde don ya. Bir ayrınız olmaz ki bana zaten. Tüm bölüm bu bölüme gitti ya.
Şuradan. Şöyle şey yaptım mı? Of, çok şükür kurtuldum şundan. Hadi, hayır, hayır. Heh, tamam. Hayır. Of. İyi ki o şeyler varmış. Yoksa ölmüştüm şimdiye. Şunu da şöyle yaptım mı? Evet. Yendim. Sonunda. Sonunda yendim. Yani bir şey yapamam. Bir bunu mu aldım yani? Bu ses yaşlı adam sesine benziyor. İçinde yaşlı adam mı var? Reset. Ya Justin Bieber'da ne var ya? Hep Justin Bieber'ı koyuyorlar. Tamam çık. Git ya, bu bölümü oynadım. Hop. Biraz aşağı gidelim ya. Hayır, gri değil. Ben gri istemiyorum. Ay mı? Ay nasıl mı? Şöyle ya. Bence böyle ay. Hadi lan. Gözüm nasıl olsun? Şu olsun. Kırmızı. Şu olsun. Şu olsun lan. Allah'ım yarabbim çık ya. Neyse arkadaşlar, bir Happy Wheels bölümünün daha sonuna geldik. Daha çok Happy Wheels videosu isterseniz aşağıda bir videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar, iyi bilgiler. Hoşçakalın, bay bay. Güle güle.